94. sorumuz. Evet diyor, bunlar kullanılarak diyor, yani 1, 5, 8 ve 9 kullanılacak değil mi? Bir kağıda yazılıyor diyor. 4 kişi tahmin yapıyor. A, B, C, D neler olabilir diye. Biz de buraya yazalım. A, B, C, D'miz burada. Şöyle B yapalım bunu. Değil mi? B burası. Bu öğrencilerden ikisi sadece C rakamını doğru tahmin etmiştir. Bakın o zaman C rakamı ne olacaktır burada? C rakamımız 5 olacaktır değil mi? Diğer yapılan tüm tahminlerde hiçbir rakam bilinememiştir. O zaman A bir kere 9 değil. Değil mi? 9 değil. 5 de değil. 5 de değil. Buradan 1 de olmadığını anlıyoruz. O zaman ne kalıyor geriye? 8 kalıyor. B'ye bakalım. B 8 değil. 1 de değil. 5 de değil. O zaman nedir? 9'dur. Esasen geriye hangi rakamımız kalıyor? 1 kalıyor. Ne oldu? 8951 oldu. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyor.